Cevher Dudayev kimdir? Çeçenistan'ın milli bağımsızlık mücadelesine etkisi nedir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Cevher Kohar Dudayev on beş Şubat bin dokuz yüz kırk dörtte Çeçenistan'ın Yelhoroy köyünde Musa ve Rabia Dudayev çiftinin on üçüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz kırk dörtte henüz kundaktayken Kazakistan'a gönderildi, bin dokuz yüz elli yedideki geri dönüşüne kadar da Çimkent şehrinde yaşadı. Cevher Dudayev, Kuzey Osetya Devlet Üniversitesi'nde Fizik Matematik Fakültesini okudu. Ancak birinci sınıfı bitirdikten sonra annesinin haberi olmaksızın Rusya'nın Tambov kentinde askeri pilotluk için uzmanlık dersleri almaya başladı. Cevher Dudayev, Sovyetler Birliği Hava Kuvvetleri'nde görev yaptı. Burada tüm generallik rütbesine ulaşan ilk Çeçen general oldu. Estonya'da garnizon komutanlığına atandı ve Sovyetler Birliği'nin çöküş döneminde burada yaşadı. Estonca öğrenen Cahar Dudayev, Eston milliyetçiliğine burada büyük bir tolerans gösterdi. Kendisine verilen Eston televizyonunu ve parlamentosunu kapatma emirlerini yerine getirmedi. Bunun ardından Cahar Dudayev, güçlerini Estonya'dan çekip Sovyet ordusundan istifa etti. Kasım bin dokuz yüz doksanda toplanan Çeçen halkının kurultayına davet edildi ve sonradan, Çeçen Milli Kongresi adını alan bu halk meclisinin icra kurulu başkanlığına seçildi. on dokuz ila yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz doksan birde Gorbaçov'a karşı başarısız darbe teşebbüsü sırasında darbecilerin karşısında yer aldı. Sonrasında, darbecilerle işbirliği yapan Çeçen İnguş Cumhuriyeti hükümetini düşürmek için başlatılan halk hareketinin başına geçti. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz doksan birde yapılan seçimlerde yüzde seksen beş oranında oy alarak Çeçenistan Cumhurbaşkanlığına seçildi. on bir Aralık bin dokuz yüz doksan dört günü Rusya Çeçenistan'a saldırdığında, Dudayev çok iyi tanıdığı Rus ordusuna asla unutamayacağı bir direnişle cevap verdi. Son Çeçen canını vermeden Ruslar asla Çeçenistan'ı alamazlar, diyerek cihad ilan etti. Bizi öldürebilir, ezebilir, üstümüzde tanklarla dans edebilir, vücudumuzu parçalayabilirler. Fakat özgürlük ve bağımsızlık ruhumuzu asla yok edemezler, düsturu ile hareket etti. Dudayev yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan altı günü uydu telefonu ile bir Duma milletvekili ile görüşürken güdümlü bir füze saldırısı sonucunda şehit edilir. Çok önceleri söylediği, şehitliğe talibim. Şehitliği büyük bir rütbe ve makam olarak kabul ediyorum. Ülkemin bağımsızlığı ve halkımın hürriyeti için ölene kadar savaşmaya hazırım. Sözü ile iman dolu kalbini çoktan ifşa etmişti. İlk olarak A B D tarafından doğrulanan suikast onun şehadetiyle Çeçenistan'da her şeyin bittiği şeklinde lanse edildi. Oysaki Dudayev sözde hür dünya devletlerinin hiçbir zaman anlayamayacağı bir gerçeği halkına anlatmıştı. Çeçenler büyük şehitlerinin izinde, iki yıl süren savaş sonucunda, Rusları yendiler.
Bağımsızlık Savaşı'nda üç yüz bin Çeçen şehit edildi, binlercesi hala sürgünde. Dünya onları unutsa da onlar liderlerini asla unutmadılar. Basın mensuplarının savaş öncesinde sorduğu, kaç generaliniz var? Sorusuna, her Çeçen bir generaldir, ben sadece milyon birinciyim, diyecek kadar alçak gönüllüydü. Ruhu şad olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.